Tabii röportaj vermeye çok alışık olmadığım için ben de dedim ki kendi kendime, Mümtaz sen en iyi bildiğin işi yap. Sadece doğruları söyle. Anlattım. Mücadele ede ede nasıl bu hallere geldiğimi anlattım. Nasıl gecemi gündüzüme katarak çalıştığımı anlattım. Okulu nasıl bu hale getirdiğimi anlattım. Ve onlara dedim ki alın teriyle aşılamayacak engel yoktur.
Birkaç ufak detay atlamışsın sanki. Hı? Bence lafa her şey iş ortağımın ölmesiyle başladı diye girmeliydin. Ondan kalan servete çöktüm deseydin. E madem derdin doğruları anlatmaktı.
Ozan.
Kurduğu vakfa çöktüm. Verdiği bursları kestim. Yalanlarla dul karısının aklını çeldim. Karısına yamandım. Bunları da söyledim mi?
Ozan yeter.
Haklısın. Yeter. Tebrikler Mümtaz Bey. Vakıf işlerine pek kafam basmıyor ama şovmenliğim bayağı sağlam.
Söz vermiştin. Ozan söz vermiştin. Niye bunu yapıyorsun?
Sözümü tuttum. Evine geldim, saçma davetine katıldım. O kadar. Mümtaz'ın palavralarına göz yummaya söz vermedim.
Tek istediğim yanımda olmandı. Ne olurdu beni üzmeseydin ya? Ne olurdu?
O herif senin ayarlarını bozmuş anne. Ya anlamıyorsun galiba. Ben buraya size bayıldığım için gelmedim. O kızın kaydı için bir anlaşma yaptık. Karşılığında bunu istedin, ben de geldim. Benim hatam yüzünden o kız okula kayıt hakkını yitirecekti. Ama maalesef ne Mümtaz'da ne sende bir insana karşılıksız iyilik yapacak yürek yok. İlla bir karşılık istediniz. Ben de yaptım. O kadar. Sana ya da o mendebur olan sevgimden değil. Benden bu kadar.
Ozan. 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 Ozan ne yapmaya çalışıyorsun?
Konuşalım mı bütün her şeyi? Tamam. Peki. O adam benim babamın başarılarını çaldı. Seni çaldı. Babamın hayatını çaldı.
Anlamıyor musun? Seninle evlenebilmek için babamı öldürdü o şerefsiz.
Ozan saçmalama. Saçmalama.
Bilmiyormuş gibi davranma anne. Babamın öldüğü o depo yangınında Mümtaz'ın parmağı yok mu sanıyorsun? Bunu biliyorsun. Bunu bile bile o adamın yanında olman beni delirtiyor.
Yeter. Laflarına dikkat edeceksin. Asıl sen hiçbir şey bilmiyorsun. Baban o depoya gittiğinde ben hastanede kanser tedavisi görüyordum. Ve yanımda Mümtaz vardı. Ben ölümle pençeleşirken baban sekreteriyle o...
Ne sekreteri sen? Ne saçmalıyorsun?
Baban anneni aldatıyordu Ozan. Tamam. Mutlu musun şimdi?
Pardon. Hanımefendi pardon.
Tarık Bey, ben yardımcı olayım.
Zahmet olacak. Teşekkür ederim.
Alır mıydınız?
Teşekkür ederiz.
Ne pis bir yalan bu. Ölen adamın arkasından ne pis iftira bu.
İftira değil. Gerçek. Baban anneni aldatıyordu. O depoda yalnız değildi. Annen hastanede ölümle mücadele ederken baban o depoda sekreteriyle beraberdi. Tamam mı çocuğum? Mutlu musun şimdi? Buna rağmen biz ona hep saygı duyduk. Ayıbını örttük. Ama sen...
Kapa çeneni adi herif, kapa!
Ozan yeter. Ozan yeter, Allah aşkına yeter, dayanamıyorum artık.
Jülide, hayatım.
İftira. Benim babam böyle bir şey yapmaz. Bu da senin oyunun değil mi adi herif? Bu da senin iftiran.
Değil. Oğlum değil. Gerçek bu, anla artık. Maalesef.
Yapmaz. Benim babam yapmaz. İftira. Benim babam yapmaz. İftira!